Sese doğru, yepis yeni bir kafa topu iki videosuna doğru gelin gençler. Hem de cezalı ama ayrıca ödüller de var. Ve kimle oynuyorum biliyor musunuz? Yanımda sevgili eşses.
Eş ses var. Merhaba herkese.
Merhaba eşses, hoş geldin. How are you today?
I am fine.
Okey, şimdi gençler başlayacağız ama öncesinde sizlere bazı bilgiler vereceğim. Challenge'lı olacak zaten, cezalı olacak ama aynı zamanda sizler için süper ödüller de var. Ben buraya notumu aldım. iPhone on üç Max Pro kazanabilirsiniz. Nasıl olacak biliyor musunuz? Kafa Topu ikide bu hafta müthiş bir etkinlik başlıyor. Bu etkinlikte en yüksek taraftara sahip olanlar ödüller alacak. En yüksek taraftara sahip olan on sekiz bin T L değerinde iPhone on üç Max Pro kazanacak. İkinci iPhone on üç ve üçüncü de iPhone on üç mini kazanacak. Bunun en güzel tarafı da şu gençler. Mesela yeni indirdiniz diyelim ki, bu arada açıklamada sizlere link verdim. Linkten mutlaka oyunu indirip hemen kurun. Yeni indirenler kendi arasında, eski indirmiş olanlar yine kendi arasında yapacak mücadeleleri. Yani herkes kendi seviyesinde oynayacak. Bu iki seviyenin de işte birincileri ayrı ayrı iPhone on üç Max kazanma şansına sahip olacak. Bu arada da turnuva bir Ekim'de başladı. sekizine kadar, yani sekiz Ekim'e kadar devam edecek. Tekrar söylüyorum, açıklamada sizlere link verdim. Şimdi bizim challenge'ımız, daha anlatacağım şeyler var ama challenge'ımız ne olsun? Sevgili eşses kazanırsa ne olacak? Ben kazanırsam ne olacak? Bak kolay bir şey olsun. Ben kazanırsam Egemen Kaan'la bana güzel bir pasta yapın. Ama hemen.
Hemen.
Tamam mı? He, aynen hemen.
Oyun biter bitmez.
Aynen oyun biter bitmez. Sen kazanırsan ne yapacağım? Ne yapayım? Ne vereyim abime?
Ben ben kazanırsam müthiş bir şey geldi aklıma.
Ne geldi?
<laughs> Yani bir ödül istemiyorum, tamam mı?
Evet.
Ama şunu yapmanı istiyorum. Şu senin hoverboard maceranı bildiğim için Egemen Kaan'ın hoverboard'unda bir tur atacaksın. Nasıl?
Yok ya saçmalama, ne alaka? Yok yok.
Vallahi güzel bir fikir bence.
Olmaz olmaz. Hoverboard'dan ben düştüm. Benim fobim var hoverboard'a ya.
Tamam işte düştüğünü bildiğim için en güzel bir...
Yok yok. Yok ben o ben ona binmem, o tehlikeli o.
Bence onu
Binersin, binersin.
Yok yok o saçma.
yapma. Gene az kalsın kafasını kırmasın.
<laughs>
Doğru söylüyorsun oğlum ya. Hoverboard, hoverboard'a binmem ben ya. Yok değiştir onu, değiştir. Hoverboard falan sıkıntı yok.
Aa,
Olmaz o hoverboard. Ben ben binmem ona.
o zaman kazan. Kazan o zaman.
Tamam kazanırım. Tamam ben ben kaybedersem eğer hoverboard'dan ben daha önce düşmüştüm hatırlıyorsanız. Hoverboard'a bineceğim eğer kaybedersem.
Tamam, düş- düşecek gibi olursan tutacağız seni.
Tamam ama kazanacağım ben. Ben kazanacağım.
Ama <laughs> hayır, biz kazanacağız. Ben kazanacağım.
Görürsünüz, o pastayı yiyeceğim. Bu arada biz karakterlerimizi de yükselttik oynayarak ve şu anda sevgili eşses Akıncı Viking'le oynuyor. Ben de görmüş oldum. Bu arada benim şu anki ismim Hamuses. Hamuses. Ekleyebilirsiniz beni. Benim karakterim de Siber Komutan. Cyber Commander. Hazır mısın?
Hazır mısın? Maçlarımızı yapacağız.
Hazırım.
Anlatacağım şeyler var.
Ben de Akıncı Viking'im karakter olarak.
Güzel. O zaman sana meydan okuyorum.
Kabul ettim.
Pekala, gel bakalım o zaman. Ve rakip bağlandı. Hazır mıyız? Ve maç başlıyor. Türkçe spikerli bu arada, biliyorsunuz zaten. Hadi bakalım. Allah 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 Allah.
Oo, olamaz.
Uy, gole bak.
Şans.
Yes baby.
Sadece bir şans.
<laughs> O hoverboard'a binmeyeceğim. No no Allah'ım, kabus kap.
<laughs> Hayır.
Ama o... Al bakayım. Al. No no no, sakın kendi kaleme atmayayım. Çok... Hayır. Hayır.
Evet.
Hayır. Tam da ondan korkuyordum ya. Al bakayım sen. Al bakayım. Sana var ya böyle değil. Oo çok güzel. Uy, doksana lamba.
Çok şanslıydım.
İşte bir ya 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 gördüm.
Aa, hayır. <laughs> Ama bunu hep yapıyorum ya.
Gençler ben bu oyunun ben bu oyunda proyum, pro.
Bu hep oluyor böyle bana.
Bak şimdi dur. Hazır mıyız? Hop. Hop. Al bakayım, güçlerini kullanamıyorsun ve attım golü. Şimdi al sana kocaman. <laughs> Hayır ya, kocaman kafa yapıp da orada da kendi kaleme gol atmazsın.
Arkadaş.
No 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 no. Oy, kurtardım.
Hayır, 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 hayır.
Yes. Kontra atak, kontra atak. Dur bir dakika. Sakin, easy. Hop sen bir... <laughs> O ne be?
<laughs> Harikayım ya, tam zamanında.
Ama bana da yaramadı. Bir dakika, bana da yaramadı. Pim, pimpon ve gol.
Hayır.
Bacak arasından girdi gol. Al bakayım. Yes baby.
Bu böyle olmayacak.
Al bakayım. No no no. No no no. Yes baby yes. Allah hayır. No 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 no.
Taktik, taktik, taktik.
Nasıl girmedi o?
<laughs>
Ya çok şanssızım. Al bakayım. yedi dört.
Çok kolay oldu ya. Al bakayım. <laughs>
Ama tam zıplıyordum. Gel sana yerden bir vuruş.
Aa!
Hayır ya. Üste çarpıp oradan girdi.
Evet, başa baş mücadele.
No. Al bakayım. Oho, doksana. Tabii bizim karakterler efsane güçlü olduğu için. Hayır hayır. Al bakayım sana. No no no, top gidiyor, top gidiyor, top gidiyor. Oy, çok güzel gol attım valla.
Hayır, hayır.
O hoverboard'a binmeyeceğim.
Bineceğim.
Binmeyeceğim.
<laughs> Ben de sen bineceğim.
<laughs> Hayır, ona yedi.
<laughs> Evet.
Neyse, on beş saniye kalmış zaten. Gel bakayım buraya. Al bakayım sana.
Ya çık.
Al bakayım.
Çık çık çık.
Ne oldu? Ne oldu? Ha ne oldu?
<laughs>
No, sakın sakın. Yes. No no no. No no no. Allah'ım vuramıyorum.
Hayır, kaybetmek istemiyorum.
Vuramıyorum. Vuramıyorum.
Kaybetmek istemiyorum.
Vuramıyorum. Ha, kendi kaleme. Ya hayır, zıplayamadım. ona sekiz oldu ve hop. Hayır. Al bakayım. Hayır hayır. Allah'ım var ya.
Ay.
Son anda ona sekiz bitti. Şimdi ikinci maçımıza geçeceğiz. Görüyorsunuz gençler, çok iyi. Proyum yani. Tamam, ben pastamı şimdiden şimdiden rica ediyorum pastamı. Şimdiden rica ediyorum pastamı.
Tamam, hemen <laughs> ön hazırlıklara başlıyorum ben.
Tekrar hatırlatıyorum gençler.
<laughs>
Açıklamada link verdim. Ücretsiz mobil oyun Kafa Topu iki. Çok çok eğlenceli. Biz zaten çok oynuyoruz biliyorsunuz. Mutlaka indirip kurun. Ödüllü etkinlik başlıyor. Birinde başladı, sekizine kadar devam ediyor. Tekrar hatırlatıyorum. İkinci maç. Meydan okuyorum sana eşses.
Hadi bakalım.
Hamuses benim adım bu arada. Kaydedin gençler. Ve maç başlıyor. Hazır mısın? Gel bakalım.
Hazırım.
Gel bakalım. Gel hop hop. Hop. No!
O nasıl vuruş ya?
Evet.
Tepemden vurdun ama olmaz ki. Al bakayım. Oy deve oldu.
Çok
Kocaman oldu abi, bir sürü top. Bir dakika bir dakika, sen bunları nasıl biliyorsun? No no no. Hayır ya, ya şanssızlık. üç sıfır üç sıfır kabul etmiyorum. Ama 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 gitme top. Ya o top arkaya düştüm, yapacak hiçbir şey yok. Ben niye gol atamadım? O işte bu, nice. <laughs> dört bir alacağım bu maçı. Atamazsın. Atamaz. O ne? İşte alo. Oğlum. Bir dakika. Hile var. Cheat var. Alo hayır.
Yok yok.
Hayır kabul yok.
Troll var.
Kabul etmiyorum. No sen oynayacaktın. Egemen Kaan'a vermişsin. Egemen Kaan çok iyi oynuyor. No haksızlık bu.
Pastayı Egemen Kaan'la yapacağız nasılsa.
sekiz bir.
<laughs> Oynamasında bir sakınca yok.
Gençler bunlar ama hile yapıyor ya. Ama olma.
Hile falan değil. Ekip çalışması.
Ama ben yes işte bu sekiz iki. Ya gençler eskiden Egemen Kaan'la oynarken ben salıyordum oyunları ama şimdi çok çok iyi oynuyor. Ben ne yapacağım bilmiyorum. Çok ter, şu anda terliyorum. No no no. Yes. Tamam gel bakalım. Ha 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 çocuk at.
Hayır. Gülme.
Al bakayım. Ah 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 bayıldı tamam. O zaman şu golü atarız artık. Hayır.
Ben istediğin kadar bayıl.
Al bakayım. Al gol. Hayır tamam. Al o zaman şunu. Uy, zamanlamam çok iyi. Ama hayır sakın girme. Bak koca kafa yaptım. No. <laughs> Hayır ya. Güçlerini kullanamazsın.
Bravo.
Ya kendi kaleme atmayayım var ya.
Zaten bende güç bile yok.
Kalmamış mıydı? Ben boşa al o zaman şu golü. Ya hayır bu kadar farklı olmaz. on bir üç topluyorum topluyorum.
<laughs>
Oyuncu donduruldu da. Evet. Yes işte bu. Nice.
Bana ne? on ikiyim.
on ikisine evet de. Yes işte attım. Geliyorum. Comeback bebeğim.
Hoverboard geliyor.
Hayır hoverboard'a binmeyeceğim. Allah'ım korkulu rüyam. altı. altı. Yes. yedi. Çift gol. Çift gol. Ay atamadım. Çift gol. Ya hayır ya zaman yet. Ya zaman yetmedi, haksızlık.
Bravo.
bir bir oldu şu anda. Toplam skor. Aferin sana babam. Çok iyi oynuyorsun da fazla iyi oynuyorsun. Olmadı ki böyle. Hoverboard'a binip düşmemi mi istiyorsun sen benim ya? O, o zaman dur şöyle birazcık.
Bir daha oynayalım.
<laughs> Tamam son maç zaten. Bunu kazanan kazanmış olacak. Bu arada takım oluşturdum ben. Tantan F C'yim ben. Ve bu maçı alan...
Bang bang bang.
Hayır üçkağıtçı. Bu maçı alan kazanıyor. Hoverboard'a binmeyeceğim. Binmeyeceğim hoverboard'a. Bu arada fark etmeden gol attım biliyor musun?
Bence bineceksin.
Binmeyeceğim hayır. Al bakayım. Hayır.
<laughs>
No no hoverboard. Hoverboard. Al bakayım. Gol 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 gol. Yes iki iki. <laughs> Sen şunu bir al bakayım. Koca kafa oldum. Yes baby.
Gol at.
Al. Dur.
Gol, iki gol.
No. İki gol mü? O zaman sen bir don. Ay dondun ama şey oldu. Aşağıda kaldı. Dur vurdum.
Oh no.
Hayır hayır. Kendi kalem yok. Kendi kalem yok.
Gol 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 gol.
Hayır gol değil gol değil. Al bakayım. Yes dört. Şimdi bak çifte gol. Al bakayım. Çift gol açık. Bak şimdi. Al al al. Kandırıyorum şu anda. Hepsi bunların planlı. Hepsi hayır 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 hayır.
Gol gol.
Bütün planlar suya düştü.
Ya sen güçleri kullan ama ben çift gol yapayım.
Zaten gücüm yok.
Ya beni hep kandırıyorsun o konuda. Attım onu, iki gol. Ay iki golüm gitti bu arada. Dur. Hop. Hop. Yes işte bu. beşe beş. Allah'ım çok heyecanlı bir maç. Yemeyeceğim.
Yemeyeceğim oğlum. Hazır mısın? Bana pasta yapacaksınız. <laughs> Ben de afiyetle yiyeceğim. Al bakayım.
Bakalım
Ama ben diyebilir miyim?
Yes! altı beş.
Ben diyebilemiyorum pastadan.
Nice. Hayır, hayır.
Ama pasta istemiyor.
Hayır. Oğlum ödül orada işte. Ben yiyeceğim, siz bakacaksınız.
Bence sen bastır oğlum. Hoverboard'la binelim babayı.
Hayır. No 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 no. No no no, kabul etmiyorum. Sen gel bakayım. No no, girme girme girme.
Geçin!
Girme.
Geçin!
Vuramıyorum. Ters vuramıyorum.
Geçin!
Hayır.
Geçin! Geçin! Geçin!
Aha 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 aha. Yes. Dur. Vurdum. Ya sen, hayır sakın. Uy, direkten döndü. Hadi. Al bakayım sana. <laughs> Vuramıyorum. Hayır ya. İnanmıyorum ya.
Yedi.
Hayır, bir de bitmiş.
Yeah!
No no. Bir maç daha yapalım bence ya. Hayır ya.
Tebrikler, tebrikler.
Tamam.
No. Bak ben buna böyle otursam, çöksem.
Olur, tamam.
Şöyle olur mu? Oğlum gidiyor.
Ege...
Gidiyor bu, bir yerlere gidiyor bu.
<laughs>
Oğlum düşeceğim, kafamın üstüne düşeceğim.
Babayı tut.
Tut beni, gidiyor oğlum bu. No, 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 no.
Ben de tutayım.
Gidiyor gidiyor gidiyor.
<laughs>
Oğlum gitti gitti bu. Gidiyor gidiyor bu. Vallahi gidiyor. Ben buna bilmem yok. Hayır bak dönüyor falan kendi kendine, gördün mü ya?
Aa, başardı baba.
Hey, hey, hey. Azıcık ön, azıcık ön, azıcık ön yaptım.
Baba başardı. Bence de başardın.
Aa, oluyor gibi.
İşte gidiyorsun, gidiyorsun.
Evet evet oluyor oluyor. Oluyor oluyor. Tamam tamam, nasıl duracağım? Geri geri yapacağım değil mi? Geri geri. Geri geri. Aa, tamam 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 tamam.
Ay geri yapma. Düşersin.
İniyorum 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 iniyorum. İndim indim. Bana ne? Oh oh oh. Allah şükürler olsun. Tamam bitti mi? Tamam bitti. Oh.
Neyse bunun stresi bile yetti sana yani.
Vallahi var ya, ömürden ömür gitti oğlum.
Stres olduğu için ve üzüldüğüm için sana o pasta cezasını çekmek.
Aa!
Ha, pasta yapacaksın bana. Tamam o zaman anlaştık. Ama pasta, ben pasta istedim ya.
Biz bir ekibiz o zaman.
Hoverboard'da benim fobim var diyorum. Ben binemiyorum hoverboard'da.
Bence Egemen Kaan sana öğretebilir.
Bir kere bindim hayatımda, düştüm. Neyse gençler.
Öğretebilirim.
Tekrar hatırlatıyorum. Gençler, iPhone on üç Max Pro ödüllü, iPhone on üç, iPhone on üç mini ödüllü bu etkinliği kaçırmayın, olur mu? Tekrar hatırlatıyorum. Birinde başladı. bir Ekim'de sekiz Ekim'e kadar devam edecek. Açıklamada sizlere link verdim. Mutlaka indirin ve katılın. En yüksek taraftara sahip olanlar kazanacak. Sizleri çok çok seviyoruz. Daha fazlası için bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzleyebilirseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuştur kalpleri, kalp kalbi içinde. Bak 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 bak.
Bak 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 bak. Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın.